Evet, turnuvanın ikinci günündeyiz. bin sekiz yüz seksen bir Edremit, Aydınspor bin dokuz yüz altmış altı karşılaşması ve ikinci maçında günün fair play yine rakip takıma verip başlıyor. Beyaz forma Aydınspor, yeşil siyah bin sekiz yüz seksen bir, seksen bir atağı yerde bakıyoruz, devam. Kale çıktı aldı. seksen bir atağı ayağa paslarla yine rakip sahada. Araya pas, iyi pas. seksen bir atağı yerde devam. Gökhan. Başta sekiz dakika. seksen bir atağı iyi geldi. Araya iyi pas. Offside. Aydınspor atağı. İyi pas. Defans arkasına kale çıktı aldı. Takımını rahatlattı. Elle oyuna hareket kazandırdı. seksen bir topla çıkmaya çalışıyor Gökhan. seksen bir atağı. Top çıkmadı. İçeri orta. Aydın defans dikkatli. Hızlı da çıktı. Oyunda top. İyi pas. Ters tarafa yetişir mi? Yetişti. İçeride iki kişi var Aydın'dan. Dışarı orta. Gökhan bırakmadı. İki kişi yerde. seksen bir sol taraftan iyi geldi rakip sahaya. Bu pozisyondan gol çıkartamadı. seksen bir. seksen bir atağı. İyi pas. Şut Bülent'ten. Kale yattı aldı. Gökhan'ın ortası. Orada iyi pozisyon yakaladı. Şut üstten out.
Soner abi nasılsın Soner abi?
Şut üstten out.
Soner abi.
Maçın ilk yarısı Aydınspor bin dokuz yüz altmış altı sıfır, bin sekiz yüz seksen bir Edremit sıfır. İlk yarı sonucu ivfa Sport seyircileri beşinci geleneksel Ayvalık Dostluk ve Kardeşlik Turnuvası'nda ikinci günün ikinci maçı. Ve ikinci yarıdayız. Aydınspor bin dokuz yüz altmış altı bin sekiz yüz seksen bir Edremit günün ikinci maçı, ilk yarısı bir sıfır. bin sekiz yüz seksen bir atağı. Orada ikili mücadele yerde kaldı. Faul Met düdüğünü öttürdü orta hakem. Faulü verdi bin sekiz yüz seksen bir.
Dakika. İkinci yarıda beşinci dakika. İkinci direğe orta kafa vuruşu Cenk'ten geldi Aydın'da. Barış'la çıkmaya çalışıyor Aydınspor. Gökhan. Bakıyoruz. Offside. Offside. Aydınspor atağı. Barış. Maya'da dışarı çıkarttılar. Şut uzaklardan out. Aydın atağı iyi geldi. Barış. Kaleciyle karşı karşıya yavaş davranınca kaleci çıktı. Bu pozisyonda başarılı. İkinci yarıda on beşinci dakika Aydınspor atağı başladı. Bu dakika içinde ters top denemesi, defansa hızlı döndü seksen bir Edremit. Şimdi Edremit atağı bir iki rakibini geçti. Üçüncü rakibi son anda hem defans hem kaleci birlikte seksen bir Edremit atağını önlediler. Aydınspor atağı başlar mı? Gökhan'a iyi top. Bakıyoruz taç. Hemen uzun oynadı. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleci çıktı aldı. Gol sesi yok. İkinci yarıda gol sesi çıkmadı. İlk yarıda olduğu gibi. seksen bir hızlı çıkmaya çalıştı. Recep Dalman pası. Aydın atağı. Önünü boşalttı. Şut. Kaleciye geri pas gibi oldu. Kaleci uzun degajı. Faul. Maçta son dakikalar. Aydınspor atağı bakıyoruz. Korner. Evet, korner atışı kullanıyor Aydın. Yüksek top. İçeri düşen topta seksen bir Edremit defansı dikkatli topu çıkartıyor tehlikeli bölgeden. Faul iki takım içinde son saniyeler, son dakika. Yüksek top. Kaleci son anda, son anda doksandan topu çeldi. Korner. Bir atağı daha var. Hakkı daha doğdu. seksen bir maç sıfır sıfır devam ediyor.
Özellikle orta sahada çekişmeli geçen maçta Edremit ayağa paslarla Aydınspor bin dokuz yüz altmış altı defans arkasına atılan toplarla gol aradı bu maçta. Orta kalabalık, o kalabalıkta kafa kalecide son buldu ve Muhammed de maçı bitiren düdüğü çaldı ve turnuvada ilk defa golsüz biten maç sıfır sıfır, bin sekiz yüz seksen bir Edremit sıfır, Aydın bin dokuz yüz altmış altı sıfır. Maç sonucu ivfa Sport seyircileri, bir başka maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın. ivfa Sport YouTube'a abone olmayı unutmayınız.